Hacı Bektaş Veli e, sadece ülkemizin değil, tüm dünyanın çok önemli bir değeri. Bundan tam sekiz yüz yıl önce barış için, kardeşlik için, insanlık için çaba gösteren, bugünlere ışık saçan söylemleri, felsefesi gerçekten hepimiz için çok çok önemli. Bu yıl e, yedi yüz ellinci ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle de daha geniş kapsamlı etkinlikler yapılıyor. Hacı Bektaş Belediye'mizin programın kapsamında anma törenleri var, kültür ve sanat etkinlikleri var. Aynı zamanda UNESCO bu yıl Hacı Bektaş Veli dahil birkaç Ahi Evran, Yunus Emre gibi değerlerimizin de içine alan bir çalışmayla bunu dünyada da tanınan, bilinen, daha çok duyuran bir çalışmanın içerisine girdi. UNESCO'nun bu yılı Hacı Bektaş Veli yılı olarak kabul etmesi de tabii ayrı bir önem taşıyor. Bilime önem veren, ta yedi yüz sene sonra İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'yle neredeyse satır satır örtüşen fikirleriyle, düşünceleriyle, öğretileriyle gerçekten tüm e, insanlığa e, bir bakıma hikmeti öğreten bir e, çok önemli bir e, şahsiyetten burada tabii bahsediyoruz. E, bu yıl e, aynı zamanda e, hep beraber dün e, on Muharrem'i e, bir bakıma tekrar anmış olduk. Bu on Muharrem vesilesiyle de e, hem Hazreti Hüseyin'e hem de tüm Kerbela şehitlerine ben buradan tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinin ruhu şad olsun. Biz e, Türkiye'de olsun, dünyada olsun maalesef bu ırkçılığın, ayrımcılığın çok yoğun olarak yaşandığı bir dönemden şu anda geçiyoruz. E, siyasetin bu ayrıştırıcı dili, e, siyasetin e, ötekileştirici dili gerçekten e, doğru bir iş değil. E, ayrıştıran değil, birleştiren bir siyaset dili son derece önemli. Dolayısıyla siyasetçilerin diline sahip olması lazım. Ve e, ülkemizin şiddetle ihtiyaç duyduğu birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur, barış için siyasetin çalışması lazım. E, bunu bundan sekiz yüz sene önce e, dünyaya ve o dönemin e, coğrafyasına bir bakıma öğreten, e, nasihat eden e, Hacı Bektaş Veli'nin e, bugüne kadar uzanan düşünceleri, öğretileri hepimiz için e, çok çok kıymetli. E, kardeşlik, barış, huzur, Hepimizin ihtiyacı. Ee, biz siyasetin dilinin mutlaka değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. Siyasetin dili toplum, toplumu etkiliyor. Yani siyaset e, olumsuz konuşunca, ötekileştirince, ayrıştırınca e, maalesef e, toplumda olumsuz etkileri oluşuyor. Dolayısıyla siyasetçilerin sorumluluğu çok çok büyük. Siyasetçilerin bu büyük sorumluluk içerisinde hareket etmesi lazım. Ne söylediklerine dikkat etmeleri lazım. E, bu ülkenin e, bekası ancak birlikle, beraberlikle mümkün. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin, tüm vatandaşlarımızın e, kucaklanmasıyla ancak mümkün. E, bunun için Türkiye'deki e, tüm siyasi partilere, iktidar tarafı olsun, muhalefet tarafı olsun, tüm siyasi partilere, tüm sivil toplum kuruluşlarına buradan tekrar seslenmek istiyorum ki e, bu topraklarda da sekiz yüz sene önce e, yeşeren e, ve e, tüm dünyaya o günden bugüne adeta e, ışık saçan bu ufku, bu vizyonu e, bizim bugün de yaşatmamız lazım. Siyasetçiler olarak en önemli görevimiz bu. E, biz bunun için çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Bunun için yeni bir yol açtık. Bunun için e, yepyeni bir e, yola çıktık. E, ümit ediyorum ki e, bu yolun sonu huzur olur, barış olur, kardeşlik olur.